Bu story sevgilisinden ayrılan takipçilerim için. Ağlamayın kızlar.
Bu şey değil mi? Neydi bunun adı? Bir şey.
Fenomen. Babaanneciğim.
Fenomen. Instagram fenomeni.
Dik dur kızım. Köpeğin olsun.
Hadi çabuk çabuk. Şimdi hanımefendiler görmesin sizi. Çabuk.
Neyin eksik Ceren? Senin bundan neyin eksik?
Oğlum. Hadi.
Her yeri fenomen olsan olur.
Damla! Ne yapıyorsun?
Işık ayarlıyorum anne.
Manikürcü gelecek, kaybolma bir yere. Yine mi manikürcü değişti? Kaç kere söyledim çocuğa. Bir değişiklik olursa önceden haber ver diye. Buradayız. Ay ağır işitiyor herhalde. Buradayız.
Merhaba. Ben... Kendi manikürü yok bunun. Hiç yakıştıramadım çocuğa.
Manikür masaj odasında alacağız. Personel kapısından giriş yaparsın.
Manikür mü?
Seni kuaför göndermedi mi? Manikürcü değil misin?
Canım adın neydi senin?
Ceren.
Kızım hadi.
Manikürcü değilim ben. İyi günler.
Trip mi attı o?
Ne diye dolanıp duruyorsun ortalıkta? Gözümün önünden ayrılma, fena olur. Yürü. Yürü.
Kim bu insanlar?
Ayrılığı kutluyor köpek. Resmen kutluyor ya.
Şu çeneni de telefonu da kapatır mısın artık? Baban görmesin.
O Şahin gözler Nedim'in odasından burayı göremez, merak etme sen.
Telefonu kapatıyor musun sen?
Bir dakika, mesaj geldi.
Bak sana son kez söylüyorum. Abin gelene kadar babanın huyuna gideceksin. Abini karşılayana kadar en ufak bir pürüz, en ufak bir tatsızlık istemiyorum. Eğer babanın canını sıkacak bir şeye sebep... Evet abin. Şu anda tek gündemimiz abin. Abinin evimize dönüp tekrar baban...
Abim dönmüş bile.
Ne saçmalıyorsun sen? Abin yarın dönüyor.
Ya basılmış.
Ne? Ne demek basılmış?
Bütün magazin sitelerinde son dakika. Twitter'da zaten fena geçiriyorlar. Oo, caps'ler falan geliyor. Sözlükler, mözlükler of diyorum. Feci şakşak var, büyük şakşak var.
Kapat şunları.
Şeniz Hanım, ev telefonu da susmuyor. Ne yapalım?
Story at bakalım pislik. Şerefsiz. Şerefsiz ben... Engellemiş. Beni engellemiş korkak köpek.
Nurti! Nurti çantam!
Hayırlı nöbetler abi.
Yok oğlum. Sağ ol. Kime bakmıştınız?
Abi yarım saat önce içeriden çıktım ya. Sizin yerinizde başka biri vardı burada. Basıp gittiler ya demin. Gördü beni yani. Abi müştemilata geldik biz ya. Anam içeride bak arayamıyorum. Hadi gözünü seveyim.
Nurten Hanım'ın misafiri mi?
Heh.
Buyurun geçin.
Eyvallah. Buraya da damsız almayın anasını satayım. Ev değil imparatorun sarayı sanki.
Sen... Hadi atla gidiyoruz.
Ben mi?
Ya şoför değil misin sen? Atlasana hadi, acelem var.
Bana mı diyor?
Ya atlasana! Bas hadi bas. Hadi bas. Konumdan da mı anlamıyorsun sen ya? Resmen tur atıyoruz. Hayır yani dün mü geldin İstanbul'a? Nasıl şoförsün sen?
Dün değil bugün geldim. Şoför möför de değilim.
Ay tamam anladım. Müştemilat takımındansın.
Müştemilat takımı derken?
Sağdan buradan sağdan. Sağdan.
Allah'ım sabır ver ya Rabbi.
Bekle burada kısa sürecek.
Vitaminsize bak lan. Müştemilat takımıymış. Arka tarafı mı fenomen?
Nerede o patronun? Kızım abin basılmış. Sen nasıl buraya geldin ya? İnternet yıkılıyor. Sen kimi Boynuzluyorsun pislik? Sen peki? Sen paçoz. Sen kimin köpeğine kuyruk salladığını zannediyorsun?
Kendine gel, sıktın ya.
Sen göreceksin sıkmayı. Nasıl sıkılırmış sen göreceksin.
Damla, baydın ama. Bırak bu babasının kızı ayaklarını. Komik oluyorsun.
Komik oluyor. Komikse gülsene.
Damla!
Çek o elini bak fena olur.
Sen dersini alacaksın artık.
Sen kimi itip kakıyorsun be? Senden mi korkacağım kuduz köpek?
Damla, bak bir daha bana köpek dersen.
Anladık anladık. Köpeklere haksızlık olur. İt.
Kadına el kalkar mı lan?
İt. Fırla hadi fırla.
Kerem Bey iyi misiniz?
Sana ne oluyorsa sen niye karışıyorsun?
Karışmasaydım da çaksaydı ağzına bir tane değil mi?
El kaldırdı değil mi bana?
Jeton biraz köşeli galiba.
Kaldırdı kaldırdı.
Ne yapıyorsun?
Direksiyonu tut.
Kızım ne yapıyorsun?
Bırakma. Yine tut tut.
Ne yapıyorsun? Arabayı pert ettin, ne yaptın?
Bas hadi bas. Bas. Dur dur ne dedin duymadım. Burnum kırılmış dedim. İşte bu be. Yalnız ben bozuldum şimdi biliyor musun? Kafası niye kırılmamış ki? Annemin estetikçisinden randevu alırım Gerzamot'a. Paçozlar kaldırsın ben de burnunu kaldırmış olayım değil mi ama?
Hop hop. Sen nereye gidiyorsun? Gel buraya. Kapat telefonu gel buraya.
Tatlım ben seni 5 dakika sonra arayayım mı? Tamam tatlım. Yalnız madalya istiyorsan kafasını kıramamışsın sor tatlım.
Kızım ne diyorsun sen? Kafayı mı yedin? Babanın arabasını görmüyor musun? Pert ettik lan arabayı. Ne olacak bu arabanın hali? Alo! Bu arabanın hasarı ne olacak?
Tatlım yalnız sizde başka hasarlar var galiba. Bir git onunla ilgilen istersen ha.
Ne oluyor lan?
Evde kıyamet kopuyor. Benim kızım yine takmış kulaklıkları dünyadan bir haber diye düşünüyorum. Ama sen her seferinde çıtayı daha da yukarıya çıkarıyorsun. Bravo.
Abime atamadığın nutukları gel yine bana at anne tamam mı? Daraldım yarım saatliğine Layla'ya kaçtım ne var bunda ya?
Damla sinirlendirme beni. Neredeydin diyorum. Nurten Hanım sizinle sonra devam edeceğiz. Şu anda kızımla konuşuyorum.
Şeniz Hanım kapıda şey var da.
Ne var? Ben tam olarak ne olduğunu anlayamadım memur bey. Sanırım kızım da anlamadı.
Şikayetçi Kerem Çetiner'i tanıyorsunuz değil mi?
Yani bir yerden çıkaracak gibiyim ama... Tanıyorum. Çok yeni terk ettim kendisini.
Aa, memur bey, konunun direkt kızımla bir ilgisi yok ama değil mi? Doğru anlıyorum.
Kızınızın şoförü için buradayız.
Kimmiş benim kızımın şoförü?
Ya bak ne diyeceğim.
Atlattık. Anne, neredesin sen ya? Tamam tamam, rahatla diye aradım ben seni. Gazetelerde tık yok. Babam da hala kapıyı kırıp odaya girmediğine göre bu konu kapandı. Ha bu arada abim de temiz. Sanki yani dün geceki haberler hiç çıkmamış gibi. Tek bir satır bir şey bile yok. Babam çok sert oynamış bu sefer. Helal olsun vallahi.
Tamam. Sen yine de babanın gözüne batma. Uslu uslu kahvaltını yap, tamam mı?
Dur dur kapatma. Şu deliğe artık bir kavuşsam diyorum ha. Nerede abim?
Abin. Abin bir saat içinde evde olacak.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Kontak! <laughs>
Özledim mi seni?
Özleyeceksin tabii be. Dana özledim diyor ya. <laughs> Bir tane abim var kızım. <laughs> Ne haber?
Ne yapayım?
Şş, gel bakayım sen.
Hı.
Sen kilo mu aldın kız birazcık? Ha, böyle biraz bir toparlanmışsın sanki.
Ya bak.
Ha? <laughs> Yakışmış yakışmış.
Ay bu kadın kıskandı ama.
Evet, kıskandım biraz.
Gel anne gel.
<laughs>
Kıyamam. Sana da yer var aramızda. Ya ne oluyor? Makara çay yumağı yapmıştık.
Babam gelmiş.
Benim bahçede biraz işlerim var. Kırmızı yakışmış ha. Güzel olmuş. <laughs> Gel buraya ya. Allah Allah.
Babaanne, bence bu sefer müştemilata değil köşke geldik, köşke. Hem belki nikah da köşkte kız.
Sus. Paçaları sıvama hemen. Kudurtma ananı.
Anne, nasıl olacak bu böyle?
Başka çaremiz mi var? Adam ne dediyse o olacak.
Anne!
Param vermeye geçer mi lan? Şerefsiz!
Civan sakın indir o silahı.
Yapmayın. Durun. İndirin onları. Oğlum bir şey yapmayacak. Ben konuşacağım onunla. Bırakacak o silahı. Civan yapma. Civan yapma.
Hamza! Açılın.
Civan. Civan oğlum indir o silahı. Bırak o silahı oğlum. Civan. Civan.
Ben ne anamı ne de ablalarımı ezdirmem.
Civan'ım, ablam, kimsenin kimseyi ezdiği yok. Saçmalama lütfen, indir şu silahı ne olur.
Vuracağım lan seni. Vuracağım seni şerefsiz.
Vuracak adam ne yapar biliyor musun çocuk? Konuşmaz. Sıkar.
Bana bak deli. Artık öyle gittim geldim yoldayım antin kuntin yok, anladın mı beni?
Ha.
Abilik yapacaksın bana. Bak acayip performans bekliyorum senden. Ya bundan sonra gezmece tozmaca da birlikte. Bak öpe öpe abimsin.
Oo, anlaşıldı. Bir babadan vetoyu yemiş. Ha? Gece hayatı sekteye uğramış, abiden medet umdu. Yer miyim kızım ben bunları?
Çok güzelsiniz. Ben bundan sonra çocuklarımı hep böyle görmek istiyorum.
Silah çıktı mı patlar. Yoksa seni patlatırlar. Bunu baban öğretmedi mi sana? Ha? Ver bakayım şimdi sen şunu bana. Ver. Ver, ver, ver. Bak şimdi. Önce emniyetini açacaksın. Mermiyi ağzına vereceksin.
Neydi o? Çok yakın.
Babam nerede?
Silah sesi miydi o?
Babam nerede?
Bir daha da silahla oyun yok.
Agah! Baba!
Korkulacak bir şey yok. Yok. Her şey yolunda. Nazar çıktı, nazar. Kaza oldu. Hepsi o kadar. Bitti gitti. Hadi bakalım.
Ne oluyor ya? Bunlar gitmemiş miydi?
Agah, silah meselesini boş yere sormayacağım. Alacağım cevabı da hazır değilim zaten de. Bu insanlar niye hala burada? Sen bu insanları kovmamış mıydın? Misafirlik bitmemiş miydi? Yanlış mı hatırlıyorum?
Hala konuşuyorlar aralarında.
Kız bir sus, toparla kendini.
Kolajen hapımı almayı unuttum. Çok özür dilerim. Size afiyet olsun.
Nedim Bey'e bir şey mi söyleyeceksiniz?
Yok ne söyleyeyim canım. Yani afiyet olsun diyeyim bari.
Niye öyle bakıyorsunuz?
Çok alışık değilim de yani bizimle sofrada yemek yemesine.
Alışırsınız.
Şey oluyor ya böyle dökülüyor falan midem yani. Midem hassas da biraz. Ben hiç tatlı almayayım Nurti. Pardon sen niye öyle bakıyorsun acaba?
Benim kardeşim hırsızlık yapmaz. Yalan da söylemez. Yalan söylemeyi bilmez. Beceremez.
Ne mutlu bana. Hayatımın şoförünü bulmuşum desene. Afiyet olsun babacığım. Sana da Nedim'cim. Yazdım seni hemşire. Yazdım seni.
Ah geldiler.
Hani konuşacaktım babamla da bu şoför saçmalığından kurtaracaktın beni.
Zamanı var Damlacığım. Sızlanma.
Ya çocuk beni kesecek gibi bakıyor, görmüyor musun? Ya ne yapıyor babam ben anlamadım. İt kopuk benim şoförüm oldu ya. Delirdi mi bu adam?
Git kendin sor istersen delirmiş mi diye.
Bak nasıl bakıyor görmüyor musun? Kesecek beni işte. Bir tanecik kızınız var, onu da şoför kesecek.
Sık dişini Damlacığım, sık dişini. Hadi. Yavaş. Hepsinden kurtulacağız.
Yavaş yalnız.
Bir şey mi dedin? Anlamadım. Babam sağ olsun yaz tweetini.
Pardon.
Narin yerlerini baban kurtardı ya. Onu diyorum.